Fight Digitale. Çamaşır İpi'ne hoş geldiniz. Ben Mehmet Dinler ve yeni yılın ilk bölümünde de söylemek istediğim bir takım şeyler var. Geçen videomuzda Lesnar'ı Royal Rumble maçında görmek istediğimi söylemiştim. Evren beni anladı ama zannediyorum ki yanlış anlamış. Çünkü Lesnar'ı Rumble maçına koymadı. Sadece Royal Rumble Pay-Per-View'una kemer maçına koydu. Ve kemerli bir şekilde koydu. Yani birçok e, gezegenin ve işte virüs varyantının bir araya gelmesiyle bir tablo oluştu ve karşımızda Lesnar tekrar W W E şampiyonu. Yani adam üç farklı decade'de W W E şampiyonu olan sadece altıncı güreşçi oldu. Yani iki binler, iki bin onlar, iki bin yirmiler şimdi de yaşlanıyoruz be. Vallahi yaşlanıyoruz ya. Neyse. Yani W W E'nin Lesnar'ı Road to WrestleMania'nın tamamında kullanmak istemesi, her saniyesini ona atmak istemesi açıkçası sürpriz değil. Çünkü geçen sene kullanamamışlardı ve içlerinde kalmış görünüyor. Yani özellikle Vince McMahon'un Lesnar'ı görmedikçe böyle ıh, sinirlendiğini hissediyor gibiyim ben de. Ya adam işte Day one'da sürpriz bir şekilde kemeri aldı. Ertesi Raw'a çıktı. Rakiplerine saygı gösterdi. Şimdi SmackDown'a Roman Reigns'i gıcık etmeye gidiyor. Yani gerçi Roman Reigns e, işte negatif çıkar mı o zamana kadar belli değil. Muhtemelen Uso'lara F beş vurup geçer. Ama yani ilginç bir deneyim Lesnar'ı bu şekilde izlemek. Yani Lesnar heel değil. Tamam, face de değil ama heel değil. Daha mutlu. Beast gibi görünmüyor. Ee, yanında Heyman var ve adam şampiyon gene. Yani illaki o yıkıcı güç olarak, işte manyak güç olarak, asla yenilmeyen adam olarak şampiyon olmasına da gerek yokmuş demek ki. Heyman'ı bu şekilde izlemek de ilginç. Yani adam Lesnar'ın rakiplerine ilk defa saygı gösterdi herhalde. Bunca yıldır. Yani iki bin on ikiden beri Lesnar'ın menajeri ilk defa saygı gösterdi. Yani Big E'den neredeyse özür dileyecekti kemeri aldıkları için. Bu çok ilginç. Ee, ki bu özür dilemesi gereken arka alanda başkaları var. Heyman değil o ama neyse. Day one'ın sonu açıkçası yani Lesnar'ın kemeri alması, Big E'nin kemeri kaybetmesi benim açımdan sorun değildi. O gün ben WrestleMania için işte Lesnar-Lashley maçının yazılacağını düşünmüştüm ama herhalde W W E diyor ki Lashley'e üst üste iki main event vermek WrestleMania'da şey değil, doğru değil. Gerçi geçen senekine main event demek ne kadar mümkün onu da bilmiyorum. Yani iki gecelik şov oldu. İkisi de main event değildi ama main event'tı. Yani neyse, anladınız siz. Ee, Lashley Lesnar ilginç ve bence keyifli de bir eşleşme. Açıkçası ben WrestleMania main event'ını da görmek de isterdim bu eşleşmeyi. Çünkü ikisi de çok büyük yıkıcı güç. Bir de ikisinin yanında da inanılmaz konuşan insanlar var. Yani Paul Heyman iki bin onlar boyunca W W E'nin en iyi konuşan adamıydı. iki bin yirmilerde bu ünvan M V P'ye geçti. Yani adam pandemi dönemi boyunca çenesiyle W W E sırtında taşıdı. Yani inanılmaz performans onunki. İkisinin bir araya gelmesi, ikisinin karşılıklı konuşmaları, yani maç çok önemli değil açıkçası benim için. Yani ikisi konuşsa da benim için yeterli olur. Değil mi?
Değil mi? Şimdi W W E pay-per-view'ların nasıl geçeceğini tahmin etmek istiyorsanız bunun çok kolay bir yolu var. Ben şöyle yapıyorum. Royal Rumble ve WrestleMania bu kıyaslamanın dışında. Akşam oturuyorum. Gece şov var. Diyorum ki ulan buna kalkmak gerekir mi acaba ya? Hani güzel olur mu falan filan. O sorunun cevabı evetse şov çok kötü geçiyor. Ama yatıp uyursam ben sabah kalkıp çok güzel bir güreş şovuyla karşılaşıyorum. Yani bu yıllardır galiba hiç sekmedi. Day one'da da sekmedi. Yani akşam o ya izlenir ya bu şov gece gece dediğimde çok pişman oldum açıkçası. Çünkü Day One çok kötü bir güreş şovuydu. Ya Miz'le Edge izledik biz karşılıklı. Ben ikisinin de hastasıyım. Ama maç yirmi dakika sürdü. yirmi dakika. WrestleMania otuz yedide yirmi dakika yaşanan tek maç vardı. Roman Reigns Edge Daniel Bryan maçı. Yani Miz'le Edge'e hadi ikisinin de son on yılda güreş stillerinin ne kadar değiştiğini unutmuş gibi davranalım. Hadi Miz'in ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu ringde unutmuş gibi davranalım. iki bin on model sıkıcı bir maç yazdık. Niye yirmi dakika abi? Ve o sonu gördük. Tamam, çok güzel. Beth Phoenix geldi. Amenna. Müthiş. Yani Beth Phoenix Edge ikilisini böyle ringde bir arada gördük. Çok güzel. Tamam. Royal Rumble'a o karışık takım maçını yazmanın alemi ne şimdi? Yani koy dört ismi de tek tek Royal Rumble'a. O, o işte karışık takım maçını da Raw'da yap. Ne kaybedersin abi? Yani bunu Royal Rumble gibi büyük bir pay-per-view'a koymanın, ki WrestleMania gibi bu iki geceye yayılmış pay-per-view da değil, oraya koymanın alemi nedir? Ya açıkçası aklıma tek bir şey geliyor ve eğer bu doğruysa W W E'ye de bir teşekkür etmek lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim her şovda bir tuvalet arasına ihtiyacımız var. Abi kusura bakmayın, sizin maçınızda ancak tuvalet arası olur. Neyse. Hazır ucundan kıyısından W W E övmeye başlamışken son övgülerle bu videoyu bitirebiliriz. Şimdi ben geçen videoda işte W W E'nin takım divizyonuna sallamıştım. Doğru düzgün takım kalmadı demiştim. New Day sıkıcı demiştim. Öyle demiştim, böyle demiştim. Abi içeride kim Türkçe konuşuyor bilmiyorum ama yani birileri beni duymuş ve bana kapak yapmak istercesine bir şov hazırlamış. E, iki tane takım maçı koymuş. Yani New Day ile Uso'ların maçı abi iki bin on altıdan önce de bu iki takım karşılaşmıştı ama hani onların milatlarını iki bin on altı olarak alıyorum. Yani her türlü maçı çıkardılar. Yavaş tempoda maç çıkardılar, işte hızlı tempoda maç çıkardılar, merdiven maçları çıkardılar. İşte saçma sapan diskalifiyesiz maçlar, Hell in a Cell çıkardılar bu adamlar. Ama hala normal bir takım maçında karşı karşıya geldiklerinde işin tillahını göstermeyi başarıyorlar. Yani Day one'da gösterdikleri şey inanılmazdı. Maçın sonu çok basit bitmiş olabilir ama bu dört adamı ringde kapışırken görmek ve bu kadar uyumlu takımlar halinde, birbirlerine bu kadar uyumlu rakipler halinde inanılmaz bir deneyim gerçekten. Yine bunu yaptılar ve yine saygıyı çok hak ediyorlar. Ee, R K O Bro ve Street Profits için de aynı şey geçerli. Yani Randy Orton'la Matt Riddle zaten çok garip bir şekilde doğru takımlar oldular. Hani gerçekten hani ben hala inanamıyorum bu kadar uyumlu, bu kadar eğlenceli bir takım çıktığına. Street Profits sıkıcı görünmeye başlamıştı. Onlar da çok iyi uyum sağladılar ona ve ortaya harika bir maç çıktı. Yani e, takım divizyonu bir anda iki maçla birlikte tekrar toparlanmış göründü ve bunun devamını izlemekte en büyük dileğim. Ha bunun aksi yönünde bir şey var tabii, o da kadın divizyonu. Yani gerçekten çok kötü kullanılıyor.
Ama bu videoda ona girmeyeceğim. Belki bir sonraki videomuzda ona genişçe sallarım, genişçe konuşurum. Belki de konuşmam. Olabilir yani. Görüşürüz.